Rüyada Lego oynamak ve çeşitli şekiller yapmak, yaratıcılığı, hayatını şekillendirme sürecini ve sabır gerektiren bir çalışmayı simgeler. Bu rüya hayatında bir şeyleri inşa ettiğini, planladığını ve geleceğe dair yapı taşlarını bir araya getirdiğini gösterir. Renkli ve sağlam legolar görmek, hayatında olumlu gelişmelerin olduğunu, sağlam temeller attığını ve kendini geliştirdiğini simgelerken, eksik veya kırık legolar görmek, bazı şeylerin henüz tamamlanmadığını, eksik hissettiğini veya engellerle karşılaştığını gösterir. Legolar ile bina tasarlamak, geleceğini planladığını ve sağlam bir temel üzerine hayatını kurmaya çalıştığını gösterirken, hayali veya karmaşık yapılar yapmak, yaratıcı düşünceye sahip olduğunu ve hayallerini gerçekleştirmek için çaba gösterdiğini simgeler. Legolarla bir şey oluşturamamak veya parçaların uymaması, hayatında bazı şeylerin yerine oturmadığını ve uyumsuzluk yaşadığını gösterirken, Lego yapısının yıkılması, planlarının bozulabileceğini, sabırlı olman gerektiğini veya yeni bir başlangıç yapmanın zamanının geldiğini simgeler. Eğlenerek Lego yapmak, hayatında yaratıcı süreçlerden keyif aldığını ve kendini ifade etmeye açık olduğunu gösterirken, zorlanmak veya sinirlenmek, planlarını gerçekleştirmekte güçlük çektiğini veya sabırsızlık hissettiğini simgeler.